Burada herhangi bir günde 200 ile 249 arasında soru çözmüş olma olasılığı soruluyor. Bu aralıkta soru çözdüğü gün sayısı 33. Bu istenen durum. Tüm durum ise buradaki bütün günlerin toplamı. Bunu topladığımız zaman 99 olduğunu görüyoruz. O halde sadeleştirme yapılınca 1 bölü 3 yanıtına ulaşıyoruz. Doğru yanıt C'dir. Burada AB aralığında soru çözme olasılığı 7 bölü 33 olarak verilmiş. A artı B toplamı soruluyor. Toplam gün sayısının 99 olduğunu görüyoruz. Demek ki bu sadeleştiği zaman 33 olduğuna göre 3'e bölünmüştür. Burası da 7 olduğuna göre 3'e bölünüp 7 olduğundan demek ki 21 olması lazım. 21 gün 250 ile 299 arasında soru çözdüğüne göre A yerine 250, B yerine de 299 gelmelidir. Bunların toplamı 549 olduğuna göre D seçeneği doğru yanıttır. Burada herhangi bir günde en az 100 soru çözmüş olma olasılığı soruluyor. Demek ki şu günlerin hepsi olur. Bunları topladığımız zaman 87 ettiğini görüyoruz. İstenen budur. Tüm durum ise bütün günlerin toplamı 99'dur. 3'e böldüğümüz zaman 29, 3'e böldüğümüz zaman 33 olur. Bu durumda D seçeneği doğru yanıttır. Hilesiz bir zar arka arkaya iki kez atıldığında ilk gelen sayının ikinci sayıdan küçük olma olasılığı nedir? Bu durumda ilk gelen 1 ise diğerleri 2, 3, 4, 5 ve 6 gelebilir. Yani burada 5 durum var. İlk gelen 2 ise diğerleri 3, 4, 5 ve 6 gelebilir. Burada 4 durum var. İlk gelen 3 ise diğerleri 4, 5, 6 gelebilir. 3 durum var. İlk gelen 4 ise diğerleri 5 ve 6 gelebilir. Burada 2 durum var ve ilk gelen 5 ise diğeri 6 olmalıdır. Burada 1 durum var. İstediğimiz durum 5, 4 daha 9, 10, 13, 15 tanedir. Tüm durum ise 2 zar, bir zar iki kez atıldığında 6 çarpı 6'dan 36'dır. 15'i 3'e böldüğümüz zaman 5, 36'yı 3'e böldüğümüz zaman 12 olur. Bu durumda B seçeneği doğru yanıttır.
Hilesiz bir çift zar ve 3 para aynı anda atılıyor. Zarların üst yüzeyine gelen sayıların çarpımının tek veya paralardan en az birinin yazı gelme olasılığı sorulmuş. Şuradaki çarpım tekse iki sayı da tek olmak zorundadır. Zira tekle tekin çarpımı tektir. O halde bir zarın üzerinde 1, 3 ve 5 sayıları tek olduğuna göre 3 tane tek gelme durumu vardır. İkincisi için de aynı şey söz konusu olduğundan 9 durum istenen durumdur. Olasılık hesabına gelirsek 9 istenen durumdur. 2 zar atıldığı zaman ya da bir zar 2 defa atıldığı zaman örnek uzayın sayısı 6'nın karesidir. Yani 36'dır. Böylece 1 bölü 4 zarların üst yüzeyine gelen sayıların çarpımının tek olması olasılığıdır. Paralara geldiğimiz zaman 3 tane para atılırsa örnek uzayın eleman sayısı 2 üzeri 3'ten 8 olarak bulunur. İstenen durum en az birinin yazı olmasıdır. O zaman üçünün tura geldiği durum dışında en az biri mutlaka yazı olur. Birden üçünün tura geldiği durumu çıkartırsak 7 bölü 8 olasılıkla en az biri yazı gelmiştir. Bize neyi soruyor? Tek veya paralardan en az birinin yazı gelme olasılığı veya dediğine göre aradaki bağlaç birleşimdir. PA birleşim B, PA artı PB eksi PA kesişim B'ydi. Bunlar bağımsız olduğu için kesişimleri olasılıkların çarpımlarıdır. Payda eşitlersek 8 ile 4 ile çarparız. Böylece 8 artı 28 eksi 7 bölü 32 elde ederiz. Bu da 36 eksi 7'den 29 bölü 32 olarak bulunur. Bu durumda doğru yanıt C seçeneğidir. Burada çekilen kağıtta yazan sözcüğün R ile başlayıp A ile bitme olasılığı soruluyor. O zaman R ile başlayıp A ile bittiğine göre bunların yeri sabittir. İki tane harfi silelim. Ortaya kalan harfler M, A, R, M, A harfleridir. Bunlar kaç farklı şekilde dizilir? Buna bakalım. 5 tane harf görüyoruz. 5 faktöriyel şekilde dizilir. Ancak 2 tane M tekrar ediyor. 2 tane de A tekrar ediyor. Bu istenen durumdur. Tüm durum ise buradaki 7 harfin dizilimidir. Burada 7 harf 7 faktöriyel şekilde dizilir. Burada 2 tane M görüyorum. 3 tane A görüyorum. Tekrar eden 2 tane de R görüyorum. İstenen durum bölü tüm durum bize olasılığı verecektir. O halde işlemlere bakabiliriz, başlayabiliriz. Şuradan 2 faktöriyeller gider.
5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel bölü 7 faktöriyel kalır. 7 faktöriyel de 7, 6, 5 faktöriyel şeklinde yazılır. Bunlar da gider. 3 faktöriyel 6'dır. Sadeleşir. Geriye 1 bölü 7 kalır. A doğru yanıttır. Her iki kutudan birer bilye alındığında birinin mavi diğerinin sarı olduğu bilindiğine göre mavi bilyenin A kutusundan alınmış olma olasılığı soruluyor. A kutusundan mavi bilye alsak B kutusundan sarı alırız. B'den sarı alsak A'dan mavi alırız. A'dan mavi alma olasılığımız 3 bölü 3, 5 daha 8 olduğu için 8'dir. B'den sarı alma olasılığımız 3 bölü 5'tir. Çünkü istenen durum 3 tane, tüm durum 5 tanedir. Benzer şekilde A'dan sarı alma olasılığımız 5 bölü 8, B'den mavi alma olasılığımız 2 bölü 5'tir. Bu olabilecek tüm durumlardır. 9 artı 10, 19 olduğuna göre 19 bölü 40 şeklinde yazılabilir. Olabilecek tüm durumlar 19 bölü 40. İstenen durum ise A'dan mavi, B'den sarı alınmasıdır. Bu da 3 çarpı 3'ten 9 bölü 40 şeklinde yazılır. İstenen olasılık. 40'lar sadeleşir. 9 bölü 19 doğru yanıttır. Bir avcının hedefi vurma olasılığı 1 bölü 3'tür. Arka arkaya 5 atış yapıyor. Bu atışlardan ardışık ikisinde hedefi vurma, diğer 3 atışta ise hedefi vuramama olasılığı kaçtır? Birincisinde vurmuş olsun. O zaman vurma olasılığı 1 bölü 3'tür. Diğerinde vurması gerekir. Ötekileri vuramamıştır. Ötekiler 2 bölü 3, 2 bölü 3, 2 bölü 3 şeklindedir. Tabi burada ilk ikisi olmayabilir. Bu diziliş ortada da olabilir. Şu şekilde veya böyle veya bu şekilde olur. Yani 4 farklı yerde olabilir ikisinin ard arda gelmesi. O yüzden 4 ile çarpıyoruz. Bu durumda payın 2 çarpı 2 çarpı 2 8 çarpı 4'ten 32 olduğunu görüyoruz. Paydanın ise 3 üzeri 5'ten 243 olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda doğru yanıt D seçeneği olur. 3 tane hilesiz zar birlikte atılıyor. Üst yüzeylerinde görülen sayılardan uygun 2 tanesinin çarpımının 3. sayıya eşit olma olasılığı soruluyor. Burada 1 ile 1'in çarpımı 1'e, 1 ile 2'nin çarpımı 2'ye, yine 1 ile 3'ün çarpımı 3'e şeklinde 1 ile 6'nın çarpımı 6'ya kadar yazılabilir. Bunlar dışında 2 ile 2'nin çarpımı 4'e, 2 ile 3'ün çarpımı 6'ya eşittir. Şurada gördüğünüz bütün sayılar yine zarın üzerindeki sayılardır. Buradan itibaren 2 çarpı 4 yazsak 8, zarın üzerindeki bir sayı değildir veya 3 çarpı 4, 3 çarpı 5 gibi sayılar zarın üzerinde yoktur. Yazabileceğimiz sayılar bunlardır. Tabi bunların hangisi birinci zar, hangisi ikinci zar bilmiyoruz.
Uygun iki tanesinin dediği için buradaki dizilimleri bulmak zorundayız. Burada bir tane dizilim var. Burası 3 faktöriyel bölü 2 tane 2 tekrar ettiği için 2 faktöriyelden 3 dizilime sahip. 3 aynı mantıkla 3, 3 ve 3 dizilime sahiptir. Yine 2, 2, 4, 3 faktöriyel bölü 2 tane 2 tekrar ettiği için 2 faktöriyelden 3 dizilime sahiptir. 2, 3, 6 ise hepsi birbirinden farklı olduğu için 3 faktöriyelden 6 dizilime sahiptir. Bu durumda 3 kere 6 18, 1 6 daha 7'dir. 18 artı 7 25 olur. Bu istenen durumdur. Tüm durum ise 3 tane hilesiz zar atıldığı için 6 üzeri 3'tür ki bu da 216'ya eşittir. Bu durumda 25 bölü 216 yanıtıyla C seçeneği doğru cevap olur. Verilen polindrom sayı tanımına göre 2, 3 ve 4 basamaklı tüm sayılar ayrı ayrı yazılıp bir torbaya atılıyor. İçlerinden rastgele bir tanesi çekiliyor. Çekilen sayının polindrom sayı olma olasılığı soruluyor. İki basamaklı polindrom sayılar 11, 22 şeklinde 99'a kadar olan rakamları aynı sayılardır ve 9 tanedir. 3 basamaklı polindrom sayılar yüzler ve birler basamağı kesin aynı olan, onlar basamağı aynı ya da farklı olabilen sayılardır. X yerine gelebilecek olan 9 tane rakam vardır. Çünkü 0 yüzler basamağına gelemez. Gelirse 3 basamaklı olmaz. Y yerine gelebilecek olan 10 tane rakam vardır. Çünkü artık 0 da gelebilir. Bunun 1 olduğunu biliyoruz. Çünkü bu rakamla aynı olmak zorundadır. Dolayısıyla 90 tane 3 basamaklı polindrom sayı olduğunu söyleyebiliriz. Benzer şekilde 4 basamaklı polindrom sayı sayısı binler ve birler basamağı aynı, yüzler ve onlar basamağı aynı olacak şekilde yazılır. Buraya gelebilecek olan 9 rakam, yine yüzler basamağına gelebilecek olan 10 rakam vardır. Bunlar da diğerleriyle aynıdır, bir değer alır. Dolayısıyla 90 tane 3 basamaklı polindrom sayı olduğunu söyleyebiliriz. İstediğimiz şey 90 artı 90 artı 9'dan 189 tanedir. 2 basamaklı, 3 basamaklı ve 4 basamaklı sayıların sayısı ise 10'dan 9999'a kadar olan sayıların sayısıdır. Bu da son terim eksi ilk terim artı 1'den 9990 olarak bulunur. Payı 9'a böldüğümüz zaman 21, paydayı 9'a böldüğümüz zaman 1110 olur. Payı 3'e böldüğümüz zaman 7, paydayı 3'e böldüğümüz zaman da 370 bulunur. Bu durumda 7 bölü 370 cevabıyla C seçeneği doğru yanıttır.
Verilen bilgilere göre çekilen sayının polindrom bir sayı olduğu bilindiğine göre iki basamaklı olma olasılığı soruluyor. İki basamaklı polindrom sayılar 11'den 99'a kadardır ve 9 tanedir. 3 basamaklı polindrom sayılar 90 tanedir. Bunu x, y, x şeklinde yazarak x yerine 9 rakam, y yerine 10 rakam geldiği için söyleyebiliriz. Yine 4 basamaklı polindrom sayılar 90 tanedir. Bu da x, y, y, x şeklinde olduğundan x yerine 9 rakam, y yerine 10 rakam gelir. Tabi bunlar deminki x ve y'lerle aynı olacağı için bir değer alır. Yine 90 tanedir. Bize çekilen sayının polindrom sayı olduğu bilindiğine göre diyor. Demek ki tüm durum 189'dur. İstenen durum iki basamaklı olmasıdır. Yani 9'dur. O halde 9'a böldüğümüz zaman 1, 9'a böldüğümüz zaman 21 olacağından A seçeneği doğru yanıt olarak işaretlenir. Burada birbirinden habersiz bilet alan 3 arkadaşın koltuklarının üçünün de yan yana düşme olasılığı soruluyor. Sıralardan birinde 9 tane sıra yan yanaysa bunlar 3 arkadaş yan yana oldukları zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. 8.si yok. 7 şekilde yan yana oturabilirler. Peki bu 3 arkadaş kendi aralarında yer değiştirebilir mi? Evet. 3 faktöriyel şeklinde kendi aralarında yer değiştirirler. Burada 9 tane sıra gördüğümüz için bunu da 9'a çarptığımız zaman birlikte yan yana olma durumlarının bu kadar olduğunu söyleyebiliriz. Bu istenen durum. Tüm durum ise bu arkadaşların bu koltuklardan bilet alması. 81 tane koltuk var. Her sırada 9 koltuk var. 9 sıra olduğuna göre 81 koltuk var. Birinci arkadaşları 81 koltuktan herhangi birini almış olabilir. Diğerine 80 koltuktan herhangi biri düşer. Diğeri de 79 koltuktan herhangi birinden bilet almıştır. Burada 7 kere 6 42, 42 çarpı 9 378'dir. 81 çarpı 80 çarpı 79 ise 81 sayısının üçlü permütasyonudur. Bu durumda C seçeneği doğru yanıt olur.